Koşun! Hayır koşmayın! Koşun! Devam! Hayır! Oğlum niye bir tek ben öldüm ya? Ya bana niye vuruyorsunuz oğlum? Bana gelmeyin ya. Lan bunlar niye bana geliyor? Geç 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 geç. Çok güzel. Gitmem ben. Ben gitmem. Şimdi giderim ama. Çok güzel. Oğlum 10 numara oynuyoruz ha. Devam lan. Evet oyun bozanlar. Bugün sizlerle birlikte OP oynuyoruz. Bugün mumyalardan, gizemli olaylardan, labirentlerden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet. Oyun başlasın. Go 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 go. Haydi. Evet, takipçilerle birlikte girdik arkadaşlar bugün o bir oyununa. Umarım güzel bir oyun olacak. Hadi başlıyoruz. Evet, çok heyecanlıyım var ya, bayağı heyecanlıyım hem de. Lan diğerleri nerede? Lan nasıl ya? Var ya sadece şu konuşmaları koysam yemin ediyorum bir tane komikli video çıkar ya. Hadi lan. Lan oğlum beyler kapıyı kırabiliriz ne ya? <laughs> Gidiyorum ulan ben. Sizle uğraşamam vallahi. Çekil lan önümden. Ben oynarım aga. Evet arkadaşlar sonunda oyuna başlayabildik. Arkadaşlar gelebilmeyi başardılar. Sonunda uzun uğraşlar sonucu gelebildiler sonunda ya. Git bakayım sen önden. Bir şey olmadıysa buna tamam, sıkıntı yok demektir. Lan zıpla la. Tamam devam devam hadi. Oh be. Hayda. Lan! Oh, son anda yırttım. Vallahi billahi ya. Oh, çok korktum arkadaşlar. Vallahi çok korktum ha. İn aşağıya dikenler. Ha tamam bunu geçtik. İn bakayım bir daha. Tamam bunu da geçtim. Oğlum sakın bak kazıklara gireyim demeyin ha, tamam mı? Sakın bak. Hadi insana lan. Ben geçmem oradan. Tamam geçtim. Geçtim geçtim son anda. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hop. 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 Hay hop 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 yapamadım, hop hop vallahi yapamadım. Geçeceğim ben bu bölümü ya. Geçerim ya, niye geçemeyeyim? Hop tamam çok güzel. Bak güzel gidiyoruz. Yalnız kafa karıştırmayın ha. Kafa karıştırmayın. Hoppa. Devam hadi bak buradan. Ne diyorsun öyle? Kolu çekin diyor. Kolu çek kolu. Kolu çek. Öldüm mü ben? Öldüm mü? Ne oldu lan? Böyle mi gitmem lazım? Böyle oynayacağız. Tamam anladım. Evet. Hop fake attım. Koş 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 koş. Koşma. Bekle bekle, o inecek aşağıya şimdi tamam. Koşun. Koşun. Hayır koşmayın. Koşun. Devam. Hayır. Oğlum niye bir tek ben öldüm ya? Tamam koş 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 koş. Çabuk geç. Geçme kal. Tamam geçtim. Hop fake attım. Oho. Koş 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 koş. Tamam ben geçmeyeceğim geçmeyeceğim. Bekliyorum ben. Şimdi koş. Çok güzel. Oley. Çok güzel gidiyorum ha. Vallahi bak. Hepimiz çok güzel gidiyoruz. Hop lan nasıl öldüm? Dokunmadı ki bana o ya. O bana değmedi. Ben nasıl öyle biliyorum. Hop aşağıdayım. Vallahi değmedi. Koş koş koş. Hayır lan. Tamam çok güzel. Hoppala geç aşağıya. Mario gibi oyun yapmışlar ya. Yemin ediyorum bak. Tamam devam. Nereden la? Aha buradan. Aha bak güzel gidiyorum ha. Ben biliyorum bu işi aga ya. Vallahi bak. Biliyorum ben bu işi. Altına geldik altına. Benim olacaklar. Çakın. Lan nereye gittim? Ne oluyor bize?
Tamam kalk ayağa kalk. Hoppa. Haydi bakalım. Şimdi zıplama zamanı. Çok güzel zıplıyoruz. Aha ödüle geldim, ödüle geldim. Açıldı. Ne oldu? Aa kılıç aldım. Kılıçla ne yapacağım? Bunları mı keseceğim? Oyun bu kadar mı lan? İçine mi giriyoruz bunu? Nasıl oyun bitti mi ya? Geri mi döneceğiz? Bu kadar mıydı oğlum oyun? Yo devam devam. Ya var ya oyun bitti diye üzüldüydüm ha. Ya bana niye vuruyorsunuz oğlum? Bana gelmeyin ya. Lan bunlar niye bana geliyor? Ya niye sadece beni öldürüyorlar? Diğerlerine gitseniz oğlum. Gel buraya gel, keseceğim şimdi seni, gel gel. Sen çok kaşındın. Ya bunlar niye bir tek bana bileniyorlar ya? Kaç kaç kaç. Aman ya. Bunlarla uğraşamam vallahi. Gel lan buraya. Gel al al. Al sokuyorum bıçağı. Vursanıza lan. Siz de vurun. Vurun biraz şuna. Tamam kaç kaç kaç. Yeter bu kadar ya. Ne var hebele hübele ne? Hebele hübele. Anladınız mı? Ben anladım. Oo ok ve yay da aldık ha. Tamam çok güzel. 6'da da ok ve yayımız var. Hadi devam. Ha burayı vuracakmışız oğlum. Ya oğlum ben olmasam oyunu çözecek kimse yok ya. Vallahi billahi Legolas gibiyim ya.
Legolas, elf gözlerin neler görüyor?
Gelin buraya gelin. Tamam burayı da vurduk. Lan dur aşağı düşmeyecektim ben ya. Aşağı düştüm, kendimi aşağılara attım iyiyim ya. Tamam devam. Hayda. Bölüme bak. Şunu okla vurabiliyor muyum? Böyle böyle gideceğiz bak, tamam mı? Değmek yok bir yere. Kendimi hırsız gibi hissettim. Aşağıya devam. Lan. Ya bu niye bana direkt saldırıyor ya? Vallahi bak uyuz oldum ha. Bir şey var mı buralarda? Lan ölsene. Ya öl öl. Ya beni niye öldürüyorsun? Ha geçtim burayı tamam. Ver kılıcımı ver bana. Hoppa. Labirentteyiz ya. Yemin ediyorum bak labirentten çıkış yoktur. Nereye gittim hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Sadece koşuyorum öyle. Aha bunları buldum. Lan vurun vurun. Vurun öldürün şunu. Lan vursanıza. Bana vuruyor. Ha geber ya. Ozan nerede? Aa aşağıda. Ozan bulmuş olur. Tamam geçtik burayı da çok güzel. Oo. Tamam anladık. Oğlum yardım edin. Bu bir tek bana vuruyor ya. Bir tek bana vuruyor. Niye yardım etmiyorsunuz bana? Kalk ayağa kalk. Ya öldür şunu ya. Oğlum bu niye bir tek bana saldırıyor? Tamam çok güzel. Aha. Ya kardeşim orada öyle ölünür mü ya? Ana vallahi çat diye soktular bıçağı yala bize. Hiç orayı görmediydim ben ya. Tamam devam. Ha. Ya dokunmadım ya. O çiviye dokunmadım ben ya. Oğlum ölmeyin. Ölün ya da lan ne yapayım. Tamam çok güzel. Oha oyuna bak ya. Yemin ediyorum var ya. Ya dokunmadım.
A few moments later.
Sokacağım çivisine yemin ediyorum ha. Allah kahretmesin bin bir türlü ya. Allah kahretmesin ya. Hay anasını avradını ya. Çıldırmanın eşiğindeyim ya. Yok böyle bir şey gerçekten. Tamam geç geç geç. Geçiyorum geçiyorum bu sefer. Bu sefer geçtim yeter lan. Allah'a bıktım ya. Tamam yeter ya. Oradan oraya oradan oraya. Aha nereden gittik? Buradan gideceğiz oğlum belli yani. Yol belli. Geç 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 geç. Çok güzel. Gitmem ben. Ben gitmem. Şimdi giderim ama. Çok güzel. Oğlum 10 numara oynuyoruz ha. Devam lan. Bozma. Bozma. Geç. Geçtim be. Zıpla. Geçtim vallahi bak. Şu an 10 numara gidiyoruz ha. Nereye gideceğiz? Ya böyle yer mi olur ya? Oğlum görmüyorum ki ben bunları anlamadım ki ya. Yerde diken mikten götümüze girmese bari. Tamam ya ben oldum ya. Vallahi oldum oldum. Güzel gidiyorum artık. Hoppa! Tamam yeter. Checkpoint'imizi de aldık. Hadi lan. Tamam geldik. Devam. Haydi.
Hayır. Aa, ölmedim. Ya orada resmen intihar ettim ya. Ozan gel Ozan. Geride kalma. Gel buraya. İçimden atladığın zaman anlamıyorum ben. Tamam çok güzel. Tırmansana lan. Tırman tırman tırman. Çok güzel. Tırman bakayım. Bak valla. Yehu ye. Geçin içeriye. Haydi bakalım. Neredeyiz? Ya tamam öyle böyle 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 ya. Tamam ya. Lan bu niye gitti önden? Hadi devam. Vallahi bak güzel gidiyoruz şu an ha. 100.000 sefer ölmeme rağmen güzel gidiyorum yani. Nereye, buraya mı? Tamam çok güzel. Evet. Evet. 10 numarayız. Pro oyuncuyuz be. Pro pro. Pro oyuncuyuz. Değilmişiz pro oyuncu. Ateşte yakacağım kendimi ya. Ha tırmanla tırman. Ben niye zıplayamıyorum? Bana biri bunu söylesin ya. Lan! Ya oğlum bak bak çocuğum, ben niye zıplayamıyorum? Ha? Biri bana bunu açıklasın ya gerçekten. İyice uyuz olmaya başladım ha. Hayır, kolum da var, elim de var, ayağım da var ya. Bak normalde zıplayabiliyorum böyle. Ha böyle, na böyle, na böyle gidiyorum. Ha bak bu zıplayamadı. Zıpladım lan. Vallahi zıpladım ha. Tamam anahtarı da aldık. Ya tamam ben sus. Tamam çok güzel. Lan! <laughs> Ya en aşağıya niye düştüm ya? La keşke ölsem oradan bir yerden başlarım bari ya. Resmen yerin dibine girdim ya. Zıpla lan zıpla. Lan zıpla lan zıpla oğlum ya. Allah kahretmesin seni. Hepsi gitti, en arkada ben kaldım ya. Bu da kalmış. Tamam geliyorum geliyorum hadi. Bu sefer yapacağım ya. Ya! Wow! Of çıldırmak üzereyim. Oğlum bu parkur oyunlarını ben niye yapamıyorum ya? Vallahi bak zıplayamıyorum. Olmuyor lan bir şekilde. Herkes de beni bekliyor. Altuğ abi Altuğ abi gelsin diye. Ha oldu be, bu sefer vallahi oldu. Kapı açıl. Devam. Lan istemiyorum uçan alım uçan alım. Dokunmadım ki oraya. Dokundu mu? Kayıtlarda var mı ya? Hakem kayıtlara bakın ya. Vara gideceğim sonunda ya. Dokunmuyorum etmiyorum yine de ölüyorum. Ben kaçamıyorum buradan ya gerçekten. Aha kapı açıldı. Neye girdim ben? Ne oldu lan? Sus lan. Vale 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 vale. Ben çocukların arasından gittim ya. Lan tamam vale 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 yapıp durma bana. He? Biri bana bunu söylesin ya. En başa bir daha geldim ben. Bu sefer tek oynuyorum. Niye böyle oldu bu iş? Harbiden niye böyle oldu ya? Ya üzüldüm ben ama ya. Elfet oyunbozanlar, gördüğünüz gibi ben orada yanlış bir yere girerek arkadaşlarımın yanından ayrılmak zorunda kaldım. Hüzünlüyüm. Evet hüzünlüyüm. Yani çok mutlu sayılmam. Onları orada yalnız bıraktım gittim. Ama bunu bilerek yapmadım. Bir sorun niye bilerek yapmadım? O konuda benim de bir fikrim yok. Olsun. Yaptığım şeylerin yapmayacağım şeyler anlamına gelmiyor olmayacağını anlamadığınız zaman bana bunu söyleyin. Bu cümleyi de anlayan varsa yoruma yazsın. Ben çünkü ne söylediğimi ben de anlamadım. İşin garibidir. Size tek bir şey daha söyleyeceğim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Eğer bu tür obby oyunlarının daha fazlasını ve ekiple birlikte oynamamı istiyorsanız bir yorum yapın. Bir beğeni atın. Böyle olmuyor. Sonrasında diyorsunuz ki Altuğ abi bende de oyna. Yorum yap. Veya kanala abone ol. Bildirimleri falan aç. Bak o zaman nasıl birlikte oynarız. Sizleri seviyorum. Bu videoya da 3000 like bekliyorum ha. 3000. 3000 like'ın altında gelirse katiyen. Katiyen tekrardan oynamam obby. Oynayabilirim de söz vermiyorum şu an. Ama sizleri sevdiğimi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Haydi görüşürüz oyunbozan ailesi. Bay bay.